Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Cuma günü sizin için kurşununuzu dökeceğiz. Allah'ın izniyle. Bu kurşun umarım size hayırlı gelecek, hayırlı kılacak. Allah'ın izniyle Rabbim izin verirse. Bugün ayın 23'ü arkadaşlar. Allah'ın izniyle bugün kurşununuzu dökeceğiz ve kurşununuz hayırlı olur umarım sizin için, canlarım benim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün kötülüklerden sizi korumaya. Hele tut kızım, bu aynayı değiştireceğim. Bütün kötülüklerden, bütün nazara, bütün niyaza, bütün kötü huylar, kötü soylar, kötü insanlardan sizi korumaya Allah'ın izniyle alıyoruz. Bu kağıtta görüyorsunuz, hepinizin söylediği kişinin isimleridir. Yazmışız, orada duruyor. Ya Rabbim, bütün ins, cins ne varsa hayatınızdan ve kötü gözler, kötü nazarlar, kötü insanlar için Allah'ın izniyle üstünüzden kaldırıyoruz ve niyet ediyoruz. Söyleyen kişilere ismini yazmışız zaten. Söylemeyen kişilere de bütün herkese, kulak veren, dinleyen herkese gelsin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbil felak, min şerri ma halak, min şerri gasikin iza vekab, min şerri neffasati fil ukadi, min şerri hasidin ve iza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbin nasi, melikin nasi, ilahin nasi, min şerri vesvasil hannasi, ellezî yuvesvisu fi sudurin nasi, minel cinneti ve nasi. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevsere, fesalli li rabbike venhar. İnne şâniyeke lebter. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullâhi vel fethu ve re'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâben. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullâhi vel fethu ve re'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâben. Ya İlahi ya Rabbi, söyleyen kişiler, söylemeyen kişiler, kim kulak veriyorsa Allah'ın izniyle onlara şifa olsun, nazar, niyaz, kötülük ne varsa. Kurşunlarınızı döküyorum, umarım izlersiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Hawar Xwedê û pêxember çavgê hesed û bexîla bêtin de, hawar Xwedê û Nebiye pêxember û sahabiye gördünüz nasıl patladı. Umarım bütün nazar niyaz üstünüzden uzaklaştı. Kötü huylar, kötü soylar, kötü insanlardan, kötü büyülerden, evinizden, kötü enerjilerden uzaklaştırıyoruz Allah'ın izniyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Malê maldar avêtin se feqîr û jara, feqîr û jara efandin cefandin. Avêtin kurba bê xulama kera ferave jina beravêt kitikîre kera be vezeliqandin. Nîsk û nûkê xwe tevil hev kirine ya Rabbim. Bütün kötü insanları sizden uzaklaştırdık. Umarım bu kadar verdim bedelin ve bu kadar zorluğum inşallah karşılığını bulurum ve hepiniz şifa bulursunuz. Ben hastayım da gene de sizin için dedim. Kaçırmayayım, gene de sizin için kurşununuzu dökmeye başladık. Bu iki gündür Allah'a şükür bugün biraz daha iyiyim yani. Hamdolsun aynı bugün gibi sonra gece oldu hastalandım arkadaşlar. Aile herkes düşmüşler bu gribe. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Ve candan gönülden Rabbimden diliyorum. Yedi cidden gelen bütün kötü enerjileri sizin üstünüzden uzaklaştırdık ve sağlık, mutluluk önünüze gelsin. Ne dilekleriniz varsa Allah'ın izniyle gerçek olsun. Özel kişiler isteyen kişiler de söyleyebilir, onlara da dökebilirim arkadaşlar. Hayırlı cumalarınız olsun.